Davulumun ipi kaytan, sırtımda kalmadı mintan. Verin ağlar 5-10 kuruş, sırtıma alayım mintan.
Eşim bu görevi erkeklere vermişti ama erkekler yapmadığı için biz de davulu elimize aldık ve Kadıköy bayanlarıyla birlikte sokağa çıktık ve davulu çaldık.
Ben duyunca şaşırdım. Ben karşımda iki tane erkek bekliyordum. Bir açtım, beş tane hanımı görünce bayılacaktım neredeyse. Bu cesaretli hanımlar nerede kalmış, nerede, hangi köşedemiş çıktılar böyle.
Ramazan ayı geldiğinde uzun yıllardır köyümüzde Ramazan davulunun çalınmadığını biliyoruz. Öncelikle bu görevi köyümüzün gençlerine, erkeklerine verelim dedik. Kendileri 3-4 akşam çaldılar. Biz kadınlar olarak toplandık, karar verdik. Biz yapar mıyız bu işi? Yaparız dediler. Başta muhtarımızın adı Selda Hanım. Bütün arkadaşlarımız toplanıyoruz belli bir noktada. Köyümüzün sokaklarını dolaşarak davulumuzu çalıyoruz. Kadınlarımız camlardan bize sesleniyor, alkışlıyorlar. Sonra dönüşte kafemiz var. Orada toplanıp hepimizin getirdiği kahvaltılık malzeme, sahurluk malzemeleri paylaşarak sahurumuzu yapıyoruz. Sonra evlerimize dağılıyoruz.